Evet Merve şimdik jimnastikten öğrendiği <laughs> hareketleri Irmak'a gösterecekmiş. Bakalım Merve şimdi minderini çekiyorsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne oldu?
Gidiyoruz.
Irmak, Ahmet gitme vaktiniz gelmiş. Bir saniye, bir dakika. Merve jimnastikte öğrendiği bir şeyi gösterecek şimdi.
Ben şeyleri montları.
Tamam, montları sen hazırla. Hadi bakalım Merve. Merve şimdi ne öğrenmiş bakıyoruz. Ah, bu da mı olmadı Merve? Merve bir türlü yapamıyor Irmak. Hadi Merve yap da Irmaklar evine gidiyor Irmak'la abisi. <gasps> Oluyordu oluyordu, tamam. Hadi ama annesi bekliyor. Tamam hadi gel burada dene geç. Tamam tamam.
Bekle.
Bekle bekle, Merve bir şey öğrenmiş. Çok heyecanlı, göstersin onu Irmak'a. Heh, hadi bakalım Merve. Gel bakalım şöyle.
Anne çok güzel.
Ne oldu? Yapamayacak mısın? Dur acele ettirmeyelim bir dakika. Merve sakinleş. Bir saniye şöyle bir derin nefes al. Heh, ne yapacak çok merak ediyoruz. Evet 1, 2, 3 hazırız. <laughs> Evet. Evet. Ah be, tam oluyordu.
Telefonu unutma aşkım.
Tamam, telefonunu alacakmışsın Irmak'cığım. Bak paltoları annen almış. Hadi tamam bir dakika. Merve daha yapamadı. Bir saniye bir yapsın. Bir yapsın. Ya.
Ben de bir şey yapacağım bir dakika.
Bir dakika Irmak da bir şey. Ne yapacaksın? Hoppa harika ama gel şu. Dur şu Merve'yi bekleyelim. Merve dur, heyecan yapma, sakin ol. Heh, tamam.
Yapamıyor mu?
Yapacak şimdi. Yaptı. Uhu! Bak ayağıyla ışığı kapatıp açabiliyor. Merve. Hoppa jimnastikte bunu mu öğrendin? Tamam harikaydın. Gördün değil mi Irmak ne kadar güzel yaptı.
Aferin diyor.
Ahmetciğim hadi. Ha? Irmak sırtını mı alacaksın?
Ne kadar götürebilirsin bilmiyorum.
Ahmetciğim hadi annenle Irmak eve gidiyor. Evet Irmak annesi. Kız anneni yormasaydın. Hayır Merveciğim. Bay bay. Ya Irmak. Gel hadi Ahmet. Ahmet kalkmıyor bu sefer de annesi.
Ahmetciğim hadi lütfen bak ellerinde böyle malzemeler, vallahi yoruldum. Hadi.
Evet ama hadi oğlum.
Ahmet hadi aşkım.
Heh. Neyse Ahmet tabletten böyle ne oynuyormuş bakayım. Bakayım ne? Tabii futbol oynadığı için daldırmış gidiyordu. Neyse. Ahmetciğim apartman merdivenlerden ineceksin şimdi.
Tabletin. Kız bak bak bir daha çıkmam yukarı.
Anne.
Tabletin
Tabletin nerede? Ya Irmak'cığım. Efendim. Ama sen bence gitme artık. Ama saat zaten o geç oldu. Bu saatten sonra bence gitmemelisin. Irmak'ın tableti nerede? Irmak Allah Allah. Irmak şu an ne yapıyor biliyor musunuz? Aynadan kendini izliyor dans ede ede. Bakın şuradan göstereyim. Burada ayna var ya.
Irmak
Ama annen seni orada, annen seni oraya kadar götürdü.
Kaç dakikadır?
Boşuna mı götürdü? Ay.
Geri geriye dönmüş.
Evet, gene geriye döndü. Irmak, anneni bekletme hadi.
Hadi sene aşkım hadi.
Irmak, Irmak şu an kimseyi duymuyor.
Irmak hadi sene.
Evet. Irmak.
Tableti alıyor.
Irmak. Evet. Tabletini bulabilirse. Tabletin nerede? Irmak.
Bak bir tane daha hareket göstereyim.
Ne mesela? Göster bakalım. Bak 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 bak. Oo Merve.
Anne, sen bir de bana
Bak bak Merve neler yapıyor.
Sen bir de bana
Şuraya bak, şimdi kalkabilecek mi? Kalkabil.
Anne, Anne, sen de bana ver.
Vallahi süper. Çok güzel. Tamam, bir de ben Irmak'a bakıyorum. Oo! Irmak müthişti. Yok, bunlar herhalde eve gidemeyecek bugün. Merve de yapıyor. Yavaş yavaş. Oo, yapabiliyor ama yapabiliyor. Bakar mısın? Jimnastikte neler neler öğrenmişler. Ama çok ayıp ediyorsunuz. Hadi. Merhaba. <laughs> Hadi. Tamam tamam. Beklemiyorsun, çıkıyorlar. Hadi bakalım.
Bulamıyor Ahmet.
Ahmet Merve'nin tabletini, evet. Ahmet de jimnastik minderine yattı. <laughs> Hadi ama anneniz bekliyor. Ayıp oluyor birazcık annenize. Hadi. Hadi gelin bakalım. Hadi kapıya doğru. Ahmet kendini minderden mindere atıyor. Hadi gel Merve. Irmakları yol edelim. Artık geç oldu. Saat kaç oldu? Saat kaç oldu bu arada? Kaç oldu? Bakayım.
11'e geliyor.
Bakabilir miyiz?
Evet,
Bir saniye.
22.35. Ha, 11'e geliyor yani.
Gözükmüyor. Burada mı yazıyor?
Evet.
Şurada.
10.30.
Hı?
Tabletim yok.
Hay Allah.
Yarın
Neyse kalsın, yarın alır. Ha gel, Merve buldu bak buradaymış. Ahmet hayır.
Ben kapıyı açtım ama.
Aç aç.
Ben de tabletimi alacağım.
Ahmet o tableti kapat. Aa, merdivenlerden ineceksin oğlum. Kapat kapat onu şimdi. Hadi bakalım, iyi akşamlar. Saat 10.30'da Irmak ve Ahmet evine gidiyor.
Yok ya, ben biraz daha dursaydım.
Hayır hayır tamam.
Annen izin vermiyor ama hayır hayır diyor. Sen nereye? Saat 10.30 olmuş ama. Ama olmaz. Bak Merveciğim hayır.
Anne ya 15 tatildeyiz.
Ama olmaz ya. Ama olmaz ki.
12'de söz tamam gelecek.
12'ye kadar ırmaklara mı gidiyor oturmaya?
Amcamla isim şehir oynayacağım.
Yani amcası evde isim şey oynarlar.
Ama Merve'yi kaçırıyorlar benden ya.
Bay bay.
Ama zaten okullar tatil olmaz ki.
İyi tamam hadi gidin bari, ne yapayım. Ama saat tam 12'de gelsin. Merve, Irmak ve Ahmet'e gece oturmasına gidiyor. İyi hadi bakalım. Bugün tamam hadi bugünlük böyle olsun bakalım.
Aşağıda takılsınlar.
Tam 12'ye kadar seni bekleyeceğim, tamam mı Merve?
Kadar sen de kahveyi kafanı da tamam.
Tamam mı? <laughs> Ahmet'in elinden tableti alın. Yoksa bu...
Ahmetciğim hadi.
Ahmet'in elinden tableti alın. Ne oldu Ahmet? Maçın kaçıncı dakikası? Tamam, antrenman mı yapıyorsun? Ha, tamam, eve gidince herhalde maça başlayacaksın.
Tamam.
Görüşürüz.
Yarın.
Hadi iyi geceler. İyi geceler Ahmet. Önüne bak he. Tablete bakma sakın. Hadi. Hadi iyi geceler. Evet kızlar, bugün TikTok'ta çok gördüğümüz bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Şimdi şu ıslak mendilleri alıyorsunuz. Sen de alıyorsun. Yürüyen merdivenler göya çok kirliymiş değil mi? <laughs> Hemen hemen suratına bir bakabilir miyim? Bak çok denemek için çok mutlu oldum bir anda değil mi? Şimdi hadi bakalım geçin. Biriniz bir tarafa, biriniz bir tarafa. Dikkatli bir şekilde. Hadi bakalım 1, 2, 3. Güzelce ne çıkın ama yürüyen merdivenlerden de. Koş. Irmak. <laughs> Tamam dikkat. Evet Merve çok güzel başladı. Irmak önce bir kaçırdı ama sonradan yakaladın Irmak. Süper, hayır kaldırma Irmak. Bak Merve çok güzel gidiyor şu an. Evet bakalım bizim AVM'nin yürüyen merdivenleri ne kadar temiz veya ne kadar kirli. Şimdi test edeceğiz. Irmak kenarda bekle beni, geliyorum. Evet Irmak sonuna <laughs> tamam Irmak. Merve tamam gel bakalım. Geçin bakalım şöyle. Biz de...
Tertemiz.
Aa. Ama temiz olmaması lazımdı.
Anne ben bununla yüzümü silerim yani.
Evet tertemizmiş kızlar.
Şurada ama.
Ama TikTok'ta böyle değildi.
Arkadaşlar gözünü sileyim.
<laughs> Ben bakayım.
Şey.
Evet. Ama kızı hatırlıyor musunuz? TikTok'ta bayağı kirliydi. O zaman bizim geldiğimiz AVM tertemiz değil mi kızlar? Evet biz bu TikTok'taki deneyimizi denedik. Bunda ne oldu? TikTok yanıldı.